Gelin bakalım Şadollar. Babaanne! Elif Şahadoğlu nerede? Anne. Herifi zorla mı yatırdın bunu? Sırf benim canımı yakmak için onunla evlenen adamla mı bırakacaktım? Düşmanla mı kalsaydı? Biz senin düşmanın değiliz Aziz Bey. Senin en büyük düşmanın yine sensin. Hatta sen kendi ailene bile düşmansın. Sen kim oluyorsun da Elif'in hesabını soruyorsun benden? Ben Elif Şadoğlu Kayıp kayınpederiyim. Buraya da gelinimi almaya geldim? Ya getir, ya ben gidip kendim alırım. ne Elif nerede? Sen önce üstüne düşeni yap. Evini düşmandan temizle. Elif güvende, buraya kendi isteğiyle geldi. Yalan söylüyorsun Azat. Azat! Ne işler? Yeter! Elif! Elif. Elif, yapma elif yapma! Yeter artık dayanamıyorum! Susun! Hiçbiriniz gelmeyin! Tamam tamam Elif. Yeter artık susun artık yeter! Bütün bunların hepsinin sebebi sensin. İçin o kadar nefretle dolu ki. Bu intikamı asla bitirmeyeceksin. Ama belki ben ölürsem biter. Elif. Elif, Elif bak ben buradayım. Bak seni almaya geldim. Hadi, hadi in oradan aşağı. Elif'in ne olursun, hadi. Abici, abicim hadi in oradan. Yaklaşmayın, yaklaşmayın. Elif bak bana, bana bak, bana bak Elif. Hiçbir şey düşünme, sadece bana bak tamam Bak, ben buradayım. Seni almaya geldim. Hadi, Git, lütfen in oradan aşağı. Git Azat! <laughs> Git! İnsan bu yaşanan kötülükler. Ben artık insan değilim. <laughs> Sürekli üzülmesine... <evsindisi. gülüyor> ...her an ölümde bunu burada yaşamasına dayanamıyorum. Bitecek! <laughs> Bitecek artık kötü bir şey olmayacak, Elif sana söz veriyorum. Yalvarırım in oradan aşağı. <laughs> Bir şey yapmayacak mısın? Bitti. Vazgeçtim intikamından demeyecek misin? Ölsün mü? Senin intikamın için ölmesine göz mü yumacaksın? Artık senin üzüleceğin hiçbir şey olmayacak. İzin ver. İzin ver gireyim yanına. Bu intikamı bitireceğim Azat. Bitecek. Nefret sadece senin ve senin babanın. İntikamını ne senin? Madem istediğin bir can... ...o canı o zaman ben vereceğim sana. Hayır. Hayır, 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 hayır. Sen can vermeyeceksin, kimse vermeyecek. Unuttun. Biz bu yola ölmek için değil, yaşamak hatta yaşatmak için çıktık. Bay en başta da sen. Ailenin karşına almak pahasına çıktın, beni de tuttun elinden, çektin o yola. Şimdi vazgeçemezsin Elif. Bak senin can vermen değil... ...o koca yüreğin durduracak bu intikamı. Sevmek yetecek Elif. <laughs> Sevmek yetmiyoruz kocaman dediğin yürek var ya... ...ne bu intikamı bitirmeye yetti. <laughs> Beni sevmeden. Yetecek. Yetecek ben de seni seveceğim. Deneyeceğim. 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 Bak, bak bana. Bana bak. Sevmek böyle bir şey değil Hasan. Denerim. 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 Bile isteye denerim. Bak, çabalarım sana söz veriyorum. Sen şimdi sanıyorsun ki... ...sen can verirsen babaannen duracak. Durmayacak Elif, durmayacak. Seni katacak intikamını. Yalvarırım beni bununla yaşamak zorunda bırakma Elif. Belki başarırım. Ha? Senin sevginle ben de iyileşirim. Belki ben de seni severim. <laughs> Bu sözlere bitti bir şey değil. <laughs> Sevgi insanın de böyle düşmez. Abiciğim. Abiciğim hadi in oradan. Hem konuşalım bak ben sana söz veriyorum. Her şey senin istediğin gibi olacak. Olacak. Elif nereden biliyorsun? Denemedin ki. Hani hayallerin vardı? Umutların vardı? Elif artık ne bu intikamı bitecekti. Elif seni beni seveceğine dair umudum yok. Elif, <laughs> Elif, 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 Elif! Yaşayacağız, sen yaşayacaksın. Beraber yaşayacağız. Her şey hayal ettiğin gibi olacak. Bundan sonra hayatımız senin istediğin gibi olacak. Ha? Artık çok geç. Bıraksam, Bırakmayacağım. Bırakmayacağım. Bırak Bırak evimize gideceğiz. Evimize gideceğiz. Kesin önünü. Kesin kapayı. Kapatın. Neyi kesiyorsun ya? Neyi? Çekil. Çekin! Açılsın herkes. Çekil lan. Dalın. Açın yolu. Arabayı çekin çabuk. gidemezler Belan. Sen bu işe karışmayacaksın. Belif senin yanında ölmeyi seçti. O zaman bırakacaksın. Yaşayacağı hayata gidecek. Raya. Raya. ben dur gitme. Gitme. Sana demiştim. Bu intikamı bitir dedim. Sana sandalye ayıracağım yanımda. Gel otur dedim. Yapamadım. Bugün değil ama başka bir gün bir sevdiğimizi kaybedeceğiz Mira. Ben o günü durdurmak için uğraştım. Ama sen bu intikamı bitirmedikçe biz o günü durduramayacağız. Ben bunu bile bile seni yakalamam. Seni seviyorum. Çok seviyorum. Ama kalamam. hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.